Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir tarif vereceğim. Indomie'nin gurme serisinin acı ve baharatlı noodle'ını. Gençler çok seviyor bunları. E, tabii ki bizler de seviyoruz ama gençlerimiz daha çok rağbet ediyor. Ne gerekiyor bunun için? Bir buçuk bardak su kullanacağım ve bir paket gurme serisi noodle kullanacağım. Bu makarna gibi süzülüyor tarifinde. O şekilde yapılıyor ama bunu sulu da yapabilirsiniz. Aynen e, diğer noodle'lar gibi suyun içinde bırakabilirsiniz. Bunlar uzak doğu lezzetleri olduğu için Kore restoranı, Çin restoranına gittiyseniz zaten onlar Türkiye'de de var. Merakları, benim gibi meraklılar <laughs> gittiyse böyle boğazınızı yaka yaka yediğiniz bir makarna var, çorba gibi. İşte bu o tarif. Kadıköy'de falan var. Birkaç yer var. Ee, ben memleketimde gitmiştim Kore restoranına. Ee, oğlumu özlediğim zaman onun sevdiği yemekleri yemek için hususi Kore restoranına gidiyordum. Çok da e, severek yiyordum yiyeceklerini. Onun için ben de yani seviyorum. Bu sulu sulu da çok güzel oluyor. Ama bu tarifte susuz yapacağız. Bir buçuk bardak suyu e, kabıma alıp kaynatacağım. Kaynar su koyuyorum. Bir buçuk bardak sıcak su koydum. Soğuk suyu da koyup kaynatabilirsiniz tabii ki. Zaten su kaynadığı için direkt haşlama işlemine geçeceğim. Ama daha öncesinden paketimi açacağım. Bakalım içinden neler çıkacak. Şimdi paketimi açtım. Hmm, bayağı baharat çeşidi var. Bakın içinde bunlar neymiş? Önce suyum kaynadı. Noodle'ımı suyuma atmak istiyorum. Böyle bir karıştırayım. Kabım küçük geldi. Daha büyük kaplarda yapabilirsiniz. Böyle ara sıra çevirerek bakın yerleşti. Küçük kapta da oluyor. Böyle ara sıra çevirin. üç dakika pişecek. Ara sıra çevirerek. Şimdi soslarımızı tanıyalım. Bu paketteki bu bambu sosu arkadaşlar. Bu soya sosu, bu kızarmış soğan. Buna gelelim. Bu normal baharat karışımı arkadaşlar. Bu da çili sos. Bunları açıp kaseme alacağım. Makarnamı tekrardan karıştırıyorum noodle'ımı. Alt üst yaparak bu şekilde.
Bu gurme serisi çok farklı geldi bana. Ben de severek yediğim için bunları ben de merak ediyorum. Bakın çili sos ve normal baharat karışımı. Ben ikisini birden açtım. Yoksa ayrı ayrı bunlar yan yanaymış. Şimdi şunları tek tek açayım. Bambu sosu açıyorum. Döküldü bile biraz. Soya sosumuzu açalım buradan. Ayrılınca dökülüyor çünkü. Ve kızarmış soğan. En lezzetlisi bu. Evet. Arkadaşlar noodle'ım oldu. Noodle'ımı şimdi süzüyorum. Bakın bu şekilde aldım ve süzdüm. Şimdi sosları karıştırıyorum. Hepsi birbirine güzelce yesin ki hani bir tarafında fazla bir lezzet, bir tarafında fazla bir lezzet olmasın. Evet, güzelce karıştırdım. Şimdi noodle'ımı alıyorum sosların içine. İnanır mısınız, yaparken bile, böyle karıştırırken bile insanın böyle hemen yiyesi geliyor. Çok lezzetli çünkü. Harika bir lezzeti var. Şimdi kızarmış soğanın içindeki o kokusunu size e, anlatamam. Bu şekilde arkadaşlar noodle'ımız hazır. E, gurme serisinin acı baharatlı noodle'ı. Harika bir lezzet. Mutlaka deneyin diyorum. Afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Belki yapamadığınız, takıldığınız bir yer vardır. Ben size izah ederim. Seve seve izah ederim. Buna emin olabilirsiniz. Afiyet olsun diyorum. İyi günler.